Dur bir dakika.
Şöyle.
Gelin çocuklar. Sabah yolda. Ne haber gençler? Dersler nasıl?
Derslerde başarılılar zaten başkanım.
Öyle mi?
Bizden değil başkanım.
Teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha ileriki yaşlarda da bu spora devam edersiniz. Biz bununla ilgili kafamızda bir şeyler var. İnşallah belli bir yaşa gelip ket olmaktan çıkarmak istiyoruz. Özellikle hentbolu bu halde.
Evet.
Çünkü işte Yalçın Bey de sağ olsun meclis üyemiz bu konuya hassas. Çocuklar belli bir yaşa kadar geliyor, başarılı oluyorlar. Sonraki süreçte bir sonraki adıma gidemiyorlar.
Devamı gelmezse kaybolup gidiyor bu yetenekler bir anda.
Aynen öyle. O anlamda bir farkındalığımız var. Allah nasip ederse.
Şimdi elde bir cevher var başkanım. Bunu değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda hocalarımız da çok emek veriyorlar gerçekten hentbole. Yani bu başarı yaklaşık e, iki yıldır bir çalışmanın sonucu. Evet.